Sekretercell'e hoş geldiniz.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık.
Evet, buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlayık işte. Koltuğun altında kalık ara. Anahtar, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık arayayım.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana da Turkcell'e de. Yere.